Selamlar arkadaşlar. Tekrar hoş gelip bakınız.
Hoş geldiniz.
Ee, ne diyecektik? Bugün ne neyi çekiyoruz?
Yani title okumadıysanız sürpriz bozuyorum.
Aynen.
Spoiler! Snowpiercer'ı izledik. Ve özlemişiz.
Aynen doğru.
Ya ben en azından yakın zaman seyrettiğim için çok özlemek gibi olmadı ama senin için daha çok özlem olmuştur herhalde.
Ya ben özledim. Aynen normal ilk çıktığı zamanlarda izliyordum zaten. Ben özlemişim. Onu da e, açık açık söylemekte fayda var. Onun dışında düşünüyorum böyle bir e, başka söyleyeceğim bir şey var mı diye aklıma gelmiyor. Yani bir diziyle ilgili genel.
Bölümü beğendin mi diyeyim? Yani, hani oradan sana yürüyeyim.
Ha, yani bölümü beğendim mi? Beğendim. Ben keyif alarak izledim yani öyle söyleyeyim. Hoştu. Çok yorgun olarak izledim bu arada. Yani onu da belirteyim.
Evet.
Hani normalde keyif almamam için gereken her şey vardı. Tüm, tüm ortam hazırdı yani.
Ama
Yorgunluktan ölüyordum, sırtım ağrıyordu falan filan. Hani keyif alınmasa alınmazdı ama keyif aldıysam o şartlara rağmen hani bence iyi bir bölümdür diye düşünüyorum.
ben iyi bir giriş bölümü olduğunu düşünüyorum ki sezonu en heyecan da yarattı. Bir sonraki bölümlere olan şimdi ne olacak diye meraklandırdı beni.
Hı hı.
Son, özellikle sondaki olayla beraber. O yüzden hani güzeldi. Ben de beğendim.
Ha, bu arada şunu da belirteyim. Ee, biz normalde bunu dün çekecektik. Bölüm çıkar çıkmaz ve işte çeker çekmez atacaktık.
<chuckles>
Ee, dün benim işsel sıkıntılarım olduğu için e, çalışmam gerekiyor falan ya sonuçta. Yani bu işten para kazanmıyoruz çünkü.
Yani.
Ee, çekemedik direkt.
Ne yazık ki.
O yüzden bugüne saatten gelecek hafta falan gene sıkıntı olmadan zamanda çekeriz diye düşünüyorum. Bu arada onu da belirtmekte fayda var.
Ya aynen. Netflix, Netflix Türkiye'de olduğu için hani Disney Plus'ın aksine direkt on birde geliyor bölümler.
Hı hı.
Hani on birde izler, en geç öğlen bir on iki bir gibi atmış oluruz muhtemelen haftaya.
Ya hayır, en, en kötü hani saat vermesek bile gününde atmış oluruz yani.
Yani.
Ee, onun dışında Deniz, e, şimdi bu arada şunu da söyleyeyim, Netflix'ten fotoğraf çekmemize izin verilmiyor arkadaşlar. O yüzden bölümle ilgili e, söylemek istediğimiz şeylerin fotoğrafları pek yok. E, onu da belirtelim şimdiden. Dedikten sonra Deniz, konuşacağımız şeyler abi, hani böyle oa oa diyeceğin spoiler'a da girecek noktalara değinebiliriz bence.
Yani evet. O zaman önce spoiler uyarımı çekeyim ben, klasik spoiler.
Hı.
Ee, bu çok spoiler değil. Yani en azından fragmanları izlediyseniz, eğer geçen bölüm sesini duyduysanız çok spoiler değil ama Sean Bean diziye dahil oldu ve vay baba ne güzel dahil oldu öyle.
Değil mi?
Yani tüm karizmasını kost, kost yani böyle koş, at koşturuyor adam böyle şeyde, at, e, trenlerde. Çok hoşuma gitti.
<laughs>
Çok karizma. Ben o adamın villain oynamasını çok seviyorum. Sen sizin aynı bilmiyorum. Hani iyi adamdan alsa kötü adam daha karizma oynuyor çünkü.
Karizma bir adam şimdi. Aslında şey gibi hani e, İrlandalı eleman vardı ya.
Yani aynen öyle.
İrlandalı abimiz.
Ha şey. Hmm, Şeyde Tekin'deki abi diyorsun. Çok severim kendisini.
Taken'daki abi aynen ismi aklıma gelmedi şimdi de. Onun gibi hani o da mesela böyle bir hani belli bir karizması var ya, kötüye oynamasa bile hani bir e, böyle bir dark karizması var. Aynı olay Sean Bean için de geçerli. Özellikle biraz daha yaşlandığı zaman iyice arttı bu.
Aynen.
E,
Ya burada tam bir pisliği oynuyor. O kadar da güzel oynuyor ki ama hani kendinden nefret ettiriyor ama.
ya ben tam tam bir pisliği oynadığını düşünmüyorum. E, yani kendince haklı olduğunu düşünüyorum. İyice Thanos kadar değil ama hani biliyorsun çünkü ben sonuna kadar Thanos'un e, destekçisi olan birisi olarak söylüyorum ama hani yine de kendince haklı.
Yani bu teori, senin teorini destekleyen biri var. Pardon. Te, böldüm ama hani te, Thanos hepimiz destekledik çünkü senin teorine ben de katılıyorum. İnsanlar çok kalabalık ama bu konumuz bu değil.
Konumuz bu değil, evet doğru bilgi.
<laughs> Ya ben şu açıdan pislik dedim abi. Hani adamın anladın mı? Yani e, yaptığı şeyler bayağı aslında baktığı zaman şeytani şeyler. Hani geçmiş o noktayı. Çünkü hani ölürse ölür insanlar. Bana ne abi bu noktadan sonra hani.
Değil mi? Değil mi? Doğru.
Orada bin kişi mi var? Ölsün. Yani ben burada iki yüz kişi kurtarırım kendimi. Şeyin kafasında.
Ya iki yüz kişiler mi onu da bilmiyoruz bu arada.
Kızını falan hatta yani bize söylenen şu an hani.
Ben olmayabileceklerini düşünüyorum. Onu da belirteyim.
Ben de çok iki yüz kişi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o kadar bir bir de bana şey geldi. Hani konu iki yüz içeride bilim adamları bana bir değişik geldi. Yani bu Sean Bean bunlara bir şey yapıyor olabilir. Çünkü daha sonra konuşacağımız bir tane de karakter var.
Ya
Ona da geliriz ama hani değişik gibilerdi.
şimdi şöyle şöyle bu adamlar normalde yaşam treni değilmiş bu.
Evet.
Ve hani bu tren içerisinde işte e, bir şekilde hayatta kalmışlar. Ki fareler falan muhtemelen yemişler yani. E, çünkü biliyoruz asıl trende işte Snowpiercer'da e, işte içinde inekler var, tavuklar var, balıklar var, cart var, cürt var yani ha, ha normal tarım alanları var vesaire vesaire.
Ekosistem var. Her şey var.
E, ona rağmen yaşamaları ne kadar zor. Ne kadar zorlanıyorlar. Bazı şeyleri nasıl kaybediyorlar. Bir de öteki tarafa bakıyorsun. E, hiçbirisi yok bunların.
Yani sen de haklısın. Doğru yani.
Hani acaba neye, neye göre yaşadılar?
O yüzden de koydum.
Yani mesela orada bilim adamları diyordu ya hani biz kendi işte crew'umuzu e, tedavi ederken çok büyük gelişmeler sağladık falan diye fotoğrafını çekip koyamıyorum. Arkada ahtapotumsu bir şey vardı böyle.
Hı.
Tentacle'lar havada dolaşıyordu mesela.
Ha, aynen. Zaten bir tane kuğu böyle yapışkan bir şey bulmuş.
Ha.
Bak bu insanı geliştiriyor diye böyle sürüyor bir şeyler böyle dedim. Ne yapıyor abi dur. İğrenç iğrenç.
Ya işte işte onun o sahnede tam arkada abi bir tane tentacle vardı şeyin içerisinde. E, fanusun. Akvaryum neyse. Teraryum. Her neyse.
Ya hani Sean Bean de bunu biliyor muhtemelen. Çünkü zaten hani Sean Bean diyoruz da hani ismini söyleyelim. İsmi mister Wil- Wilford. Bunu biliyor herhalde. Çünkü hani baştan kurarım ben de. Hani Snowpiercer'e ele geçireyim ben. İnsanlar ölürse ölür. Fark etmez. Ben bir şekilde hayatta kalırım.
Yani kurarım da tekrar o dünyayı. Adam çok da dünya kurmak derdinde değilmiş. Ben onu anladım bu arada ilk bölümde.
Ya adam adamın kendi de şeyi hani harbiden olayı işte aman insanlık kurtulsundan ziyade aman ben tanrı olayımmış harbiden. Bana da öyle geldi yani.
Evet.
Aman kral olayım tanrı olayım gibi bir şeymiş.
Yani ben abi ben şarabımı biramı içeyim, yemeğimi yiyeyim. İnsanlar da benim sözümü dinleyecek. Çünkü ben yani ki hatta son anda anladın mı? Yani hiç şansı yok. Onu sonra konuşuruz hani yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Oraya birazdan gelelim.
Hayır.
Önce emrini.
Son emri ben söyleyeceğim diyor. Anladın mı? Yani kafayı yemiş iyice artık herif.
E şey aynı zamanda e, ilk sezonda da diyordu ya zaten. Yanlış hatırlamıyorsam son bölümlerinde, sezon finalinde ya da bir öncekisindeydi. Hani Wilford'un aslında kafayı yediği e, olayının insanları kurtarmak olmadığı, sadece işte trende giderken ölümü beklemek istediğini falan söylüyordu e, Melanie.
Ha Melanie evet aynen. Evet açıklama öyleymiş.
Hani de, dediği doğruymuş. Hani sadece işte laf olsun diye söylemiyormuş yani.
Harbiden öyleymiş. O zaman e, şeye geçelim. E, şeyin kızı yaşıyormuş. Zaten hani geçen sezon filminden biliyorduk zaten de hani tekrar gördük abi nasıl neler yaşadığını da az biraz backstory'si de ortaya çıkmaya başladı.
Melanie'nin kızı. Aynen.
Melanie terk etmemiş aslında. Hani insanlar göndermiş ama anne büyük babalarını terk etmek istememiş kız.
<coughs>
E, o yüzden gelememiş bu Snowpiercer'a. Artık Wilford'a nasıl kurtardıysa beni kurtardı deyip duruyor. Bakalım onu da bu sezon göreceğiz herhalde.
Ya nasıl kurtarmıştır? Hani gidip almıştır muhtemelen. Ne olacak ya?
Ya o da doğru.
Hani soğuklar iyice şimdi biliyorsun e, tren yola çıktığı zaman insanlar böyle dışarıda direkt ölmüyorlar. Hani belki bir ay, bir buçuk ay, iki ay, beş ay bilmiyoruz yani zamanını ama tren yola çıktıktan belli bir süre sonra gene insanlar hayatta kalabilmeye devam ediyorlar.
Evet.
E, o arada bulmuştur diye düşünüyorum.
Aynen aynen.
Hani büyük babası, büyük annesi öldükten sonra artık e, muhtemelen ondan sonra gidip alıp geldi.
Aa, olabilir. Aynen öyle.
Ama ha
Ya o da zaten bu... Pardon sen bitir.
yok söyle söyle.
Ya o da bu, bu iyiliğine karşı herhalde bir, tam bir e, borçlu olduğu için herhalde onun tamamen emrine girmiş. Yani emrine amade biraz takılıyor.
Ya biraz öyle biraz da beş yıl mı geçiyordu Snowpiercer'da?
Patron gibi olmuş.
yedi yıl mı geçiyordu?
yedi. yedi yıl. yedi yıl geçiyordu.
E, yani yedi yıl boyunca da sana babalık yapıyor aslına bakarsan.
E tabii o da var. Yani. Ona ihanet etmek istemiyor. Annesi de hiç sevmiyor çünkü onu terk ettiğini düşünüyor. O yüzden.
Ha, ki zaten kızın babası da yok anladığım kadarıyla. Ki aslında tam yani Wilford orada baba rolünü dolduruyor kız için.
Evet.
Ki bu arada casting seçimine değineceğim abi, yani bu kadar kötü bir casting yapılamaz bence. Bak kötü oyuncu demiyorum.
Gerçekten ben bak.
Kötü oyuncu demiyorum ama hani sanki sırf e, abi hani herkes güzel olmasın işte çirkin birisini koyalım. E, hatta işte e, biraz böyle kızın saçını kısa keselim falan da hani böyle eşcinselmiş gibi bir hava versin gibi uğraşmışlar gibi geldi bana.
Abi
E Netflix'in standart yaptığı şey bu arada biliyorsun.
Ya şimdi net, yani evet, aynen öyle. Netflix'e buradan seslenmek istiyorum. Kısa saç herkese yakışmıyor Netflix'cim. Hani bu kısa saç taşımanın bazı şeyleri vardır. Hani bu kıza yakışmamış. Yani belki bu saçlı hali güzeldir. Bak ona ben kızın çirkin demek istemiyorum ama burada çok çirkin.
Hayır ya güzel güzellik değil de yani olay güzellik çirkinlik değil de abi hani gerek var mı olayı? Yani birinci sezonda bir yıl senin işte eşcinsel e, karakterin vardı.
Yani yok.
E, bakınız işte o sarışın e, frenci e, ismini hatırlayamadım şimdi ama öte yandan işte e, biliyorsun ya Layton'ın yanında dolaşan sarışın frenci var ya, polis frenci dediğimize bakmayın.
Abi, İsmini ben de hatırlayamadım. Biliyorum biliyorum. Hmm. Biliyorum biliyorum, anladım onu.
Bir de işte onun eski ortağı e, frenci var.
Ha, o da gaymiş. İşte, o da sapık o da. Gay değil de o sapık diyelim ona biz.
Ha, ya sapık ama gay aynı zamanda eşcinsel yani.
Evet. Evet.
Ee, ki yani eşcinsel olması yani sapıklık bu eşcinsel falan demiyoruz da yani olayı çok detayına girmeyeceğim.
Yok. Yok, o anlamda değil.
Detayına girmeyeceğim ama izlerseniz bilirsiniz zaten.
Ha, iz- evet.
Neyse. E, bu karakterler varken şimdi hani niye bu kızı da böyle yapmaya uğraşıyorsun?
İzleyenler bilir. Yani.
Bir de yani niyet sanki böyle özellikle çirkin göstermeye çalışıyorsun. Ya ben bu olaya karşıyım. Yani hani şimdi ben kendimi özellikle çirkin göstermeye çalışırsam bence doğru değil. Ha mesela çirkinimdir o ayrı. Hani demeye çalıştığım olay şu, çirkin diye kimse tamam dışlanmasın, rol verilmemezlik yapılmasın ama hani e, güzel birisini de çirkin göstermeye uğraşma yani.
Ama
Ki o kız belli ki güzel. Ben de onu düşünüyorum bu arada.
ya ben de buna katılıyorum. Yani kısa saç olmasa bence o kızın yani güzel olduğunu düşünüyorum.
Ya sadece kısa saç değil de hani e, kötü kesilmiş zaten, bir de yani böyle değişik takılar makılar takmışlar.
Bilerek seçilmiş herhalde.
Değişik düşük.
Ya o şey olabilir mi? Ben hani e, şuna inanmak istiyorum. Netflix'in hani burada hani casting'i bilerek değil de isteyerek öyle yaptığını düşünmek istiyorum. Hikayesel olarak. Çünkü bunlar aslında yedi yıldır içinde hiçbir şey olmayan e, bir ikmal treninde yaşıyorlar. Acaba hani o yüzden mi saçını kötü kesmişler falana da diyeceğim ama yok lan, mister Wilford bayağı bildiğin karizma karizma takılıyor.
Bilmem. Ha.
Demek ki oluyormuş bu.
E yani olay orada bitiyor yani. O yüzden bilemiyorum.
Evet.
Ben çok hani, hani kötü oyuncu demiyorum ama yani Netflix bunu yapmayı bırakmalısın artık. Yani çoğu dizinde eğer biz oturup bunu konuşuyorsak e, ki konuşmadığımız bir tane şey var galiba.
Biz düşün. Falan.
Bu Barbarians var. Onu da şuraya ekleriz. Barbarians dizisinde galiba böyle bir hani eşcinsel cartçut bir şey yoktu. Extreme. Hani şükürler olsun yokmuş bu arada yani.
Ya hatırlamıyorum. Yok, yok, yoktur. Ama olsa aslında olması gereken tam dönemde olmamış. O da çok değişik yani. Tam eski Roma dönemi yani.
Yani ne?
Olsa orada olurmuş.
Eski Roma dönemi yani Romalılar biraz şeymişti. Genelde Almanlar üzeri gidiyor ya. Muhtemelen ondan dolayı bir olay var.
Aynen. Olabilir, aynen olabilir, aynen. O zaman e, ben şeye geçiyorum. Nathan'a geçelim. Nathan o istemediği belki de bir sorumluluğu almış ve adam hani koskoca bin, bin vagonlu bir tren yönetmek zorunda ve ilk ele geçirir geçirmez tek şey sınırında gelen bir gemiyle savaşa, yani bir başka bir trenle savaşa sokmuş yani bayağı medeniyeti. Bu da sıkıntı yani onun için. Gerçekten savaştan savaşa koşuyor adam resmen.
Yani e, şimdi demokrasi yapacağız dediler. Demokrasiyi saldılar mecbur yine. Tren içerisinde bazı sıkıntılar çıkabilir bu konuda.
Yani savaşta
E, bu da bir gerçek ki trenin içerisinde hala Wilford'u destekleyenler olabilir. Yani bu bölüm çok görmedik ama e, yani muhtemelen olma ihtimali çok yüksek.
ki var bence.
Özellikle hani birinci sınıfta yaşayanlar olabilir.
Muhtemelen onlar çok şeydir böyle. Wilford, Wilford. Onlar arasında çok gaza geliyorlardı geçen bölüm zaten. Geçen sezon yani.
Hı hı.
Wilford, Wilford diye bağırıyorlardı böyle.
E, yani hani e, Wilford'çı olan bir kesim olduğunu düşünüyorum şahsen ben. Ha bunun işte yüzdesini şu anki bilemiyoruz. E, ama Wilford taraftarları olabilir. İşte dediğim gibi onun dışında A B demokrasi dediniz, biz bu iş için kan döktük, e, kanadık, e, savaştık deyip hani demokrasi gelsin diyenler olabilir ama öteki tarafta da işte Wilford tehlikesi var. Hani
Sıkıntı yani. Layton'ın da zor yani. Aynen. Dediğin gibi.
ha, hani yani Layton'a baş kaldıracaklar diye kesin bir şey de yok. Bilemiyorum ya, biraz göreceğiz. Ortalık biraz hani böyle bir dengesiz. Zamanlaması da çok kötü. Mesela hani Melanie'ye karşı hiçbir ayaklanma olmasa belki Melanie Wilford'u çok rahat yenecek.
Yani.
Baktığın zaman.
Ha, değil mi mesela?
Ya da belki de hiç yenemeyecek. Şimdi öteki tarafta da şöyle bir şey var. Wilford gelecek. Hani e, bu yüzü yaralı bir tane abi vardı ya, direkt askerlerin başı. Break, Breckman'ların değil.
Ha, aynen.
Ha bildi.
Aynen şeyin.
Ha.
Ortalların başı aynen.
Ha aynen. Mesela o da mesela diyecekti ki aa Wilford gelmiş, Wilford'u alalım. Belki de Wilford çok rahat gelecekti. Öte yandan işte kuyruk kuyruğa sıkışmış durumda. Belki kuyruk Wilford'u geçirmeyecek. Wilford'un treni ele geçirecek. Yani hani durumlar da çok ilginç aslında.
Çok farklı yerlere gidebilir dedi.
Zamanlaması da çok şey. Yani tabii tabii.
Heh. Çok kötü aynen. Yani adamın ilk görevi bu oldu. Yani adam gemi hani başa geçer geçmez ilk şeyi abi dedi, iç savaş geldi başına adamın resmen. Kötü oldu yani.
Öyle. Ee,
Orada Melanie'ye ben son kısmı abi şey diyelim. Buz <laughs> abi bu e, Wilford'un belli ki daha görmediğimiz çok sürprizleri var Big Ellison içinde. İlk başta bir tanesini son sahnede gördük.
hı hı.
Buz canavarı gibi adamlar geliştirmiş. Bir tane gördük ama belli ki birkaç tane daha var onlardan.
Bir tane, muhtemelen ben bir tane olduğunu düşünüyorum.
O bayağı artık buza artık emin yani şey bağışıklık kazanmış herhalde. Çünkü hiçbir şey yapmıyor adam. Buz böyle donuyor insan orada ölüyor ölüyor bağırarak ölüyorlar. Bu böyle orta parmak çekerek yürüyor onlara karşı, anladın mı? Delirmiş herif yani.
Ya bana şey kısmı ilginç geldi Deniz o sahnede.
<laughs> Orta parmak çekiyor çünkü.
Hani bu adamın işte buzların arasında yürümüyor, yürümüş olma şoku olabilir. Adamın e, iki buçuk metre falan olması olabilir. Çünkü Space Marine gibi geziyor adam bu arada. Hani herkesten bayağı bir omuz ve kafa uzun yani hani harbiden.
O bayağı harbi.
E, sadece bir kafa uzun falan değil yani. iki, iki yirmi falan herhalde boyu. Layton'un bile bir seksen bir doksan olduğunu düşünürsen e, iki yirmi falan bir boyu var herhalde.
Bayağı.
Hani adam gelirken kimse mızrak fırlatmadı, kundaklıya yatmadı. Adam buzları açtı, elemanın bir tanesini aldı böyle öteki tarafa attı. Oradan işte kapıyı açık tutan levyeyi söktü falan. O sırada kimse saldırmamaya devam etti hala. Hani niye?
Bence orada saldıramadılar. Saldıramamak değil de saldıramadılar. Çünkü abi o soğuk birden geliyor ya. Adam diyor bir anda eksi yetmiş oldu orası.
Hayır ama bak öyle değil.
Donduk götüm oldu diyor adam.
Öyle değil. Bak şimdi adam ilk gelirken hadi bir şok oldun, tamam mı?
Tamam.
Hani ilk gelirken daha soğuğu açmıyor ya.
Ha, sonra niye saldırmadılar?
Geliyor zaten bir kişiyi öldürüyor, ondan sonra soğuğu açıyor.
Ha, o arada niye saldırmadılar diyorsun sen.
Ha o arada saldırmadılar. E sonra soğuğu açtı. Öteki vagona doğru gitti ya. Saldırmaya devam etti öteki vagona. E, bu işte kuyruk kısmına yani.
Evet.
Öteki vagonu hatta elemanın bir tanesini fırlattı. Ondan sonra döndü işte kapıyı açık tutan levyeyi söktü falan. O sırada yani boş boş duruyorsun. Mızrak fırlat ne bileyim. Hani hepiniz birden saldırın, kundaklıyayla kafasına vur. Hani bunu da yapmadılar.
Ha, kundaklı yayın da var. Hani ki görmesek adam diyeceğim ki hani yok. La daha beş dakika önce iki tane adama kundaklı yay sıkıyorsunuz kenarda. Demek ki var. Niye sıkmıyorsunuz? Ben katılıyorum sana bu konuda.
Ha hani e, yaz ben hani bilmiyorum, bana biraz yazım hani böyle süper kötü bir hata değil. E, ama yazarken ben biraz eksik olmuş gibi düşünüyorum şahsen.
Yani. Bir de bu adamın gücünü tam olarak bir sonraki bölümlerde göreceğiz herhalde. Çünkü yani adam bence hani ölümsüz demeyeceğim ama yani bayağı soğuğa karşı bu kadar bağışıklık olan adam güçlüdür yani herhalde diye tahmin ediyorum.
Ya güçlü zaten adam, iki buçuk metre falan yani iki yirmi falan. Soğuğa bağışıklığı var. Bakalım ama onu onun dışında o sahneyle ilgili şu noktayı da değineyim.
O zaman
Ee, ondan sonra sözü sana tekrar vereceğim.
Hı.
Geçeceği noktayı da biliyorum. Ee, o sahnenin de genel olarak savaşma kısmını beğendim. Hani kimse de sonuçta tabanca yok, tüfek yok ya abi.
Ha, ben de beğendim.
Hani kalkan duvarı kurup ilerliyorlar. Yukarıdan işte mızrak fırlatıyorlar ilerlemesinler falan diye.
Mızraklı korku.
Acayip beğendiğim bir kısımdı. Ee, ki şunu da gördük. Hani kuyrukçular ve işte Brakeman'lar falan savaşa savaşa abi şeyde, trende e, şeyde öğrenmişler bu arada. Sen söyle.
Şey, strateji yapmayı artık hani.
Ha hani harbiden nasıl savaşılır öğrenmiş.
Denmiş adamlar yani biliyorlar yani.
Öteki taraftakiler de işte gram bilmiyorlar abi olayı. Hani
Çünkü yani <laughs> evet.
hani üstünlüğün de aslında işte öteki trende savaşa gelirse olayın üstünlüğün işte e, Snowpiercer'da olduğunu görüyorsun açık açık.
Ya senin dediğin gibi muhtemelen şeyde zaten ona Sean Bean yani Wilford da ona şey yapıyor zaten. Hani postallar gitmiş, onları görmüyorum. Hani postallar olsa belli ki belki gerçekten Wilford destekleyecek ve bu sefer kuyruk iki arada kalacak. Yani çünkü buradan bastır, buradan bastır, hangisine mücadele etsin adamlar? Ortada sıkışır kalırlardı. Ama postallardan çıkarttığımız iyi olmuş o zaman en azından o zaman için.
Yani.
O zaman, o zaman gelelim e, Melanie'nin muhteşem planına ve sondaki güzel twist.
Planına
Ben bayıldım. Yani çünkü nasıl çözeceksin? Çünkü baş çözeceksen böyle çözmen gerekiyor olayı. Maksat türlü çünkü savaşa savaşa gitmiyor. Gitmez bu hikaye.
yani.
Ee, patlattı ve bütün gemiler artık şey, trenler artık birleşik. Yani mecbur.
Mecburen.
Çıkamıyor. Mecburiyetten birleşik kaldılar. Çünkü ayrılamıyorlar. E bu da sıkıntı yani. Wilford için gerçekten sıkıntı olacak. Çünkü gerçekten savaşmayı bilen adamı çok az belli ki.
Ya savaşmayı bilen adamı çok az. Bilen çok bile olsa e, kaç tane adamı var?
Ha bir de o var. Kaç adamı var?
Yani normalde altmış kişilik mi dediler tren? doksan mı dedi? Yanlış mı? altmış dedi.
Şimdi kırk vagon, kırk vagon normalde altmış kişi için tasarlanmış galiba. Böyle bir şeyler dedi.
Hani maksimum iki yüz olabilir dediler sonra. Ee, yani iki yüz adamın bile olsa öteki tarafta işte üç bin kişi vardı.
He.
Hadi savaş oldu, carttı, curttu dedin. Bu sayı azalmış olsun. Ee, senin eğer iki yüz adamın iki yüzü bile savaşçı olsa karşı taraf muhtemelen üç yüz adam çıkartabilir gibi bir durum var.
Çok rahat çıkar. Çok rahat çıkarır bu arada.
Ki öteki taraftan hani e, bu adamlar artık e, işte trende savaşmayı öğrenmiş, bilen, hani belli bir taktik kasmış adamlar.
Tabii canım yani. Şey yapmış adamlara.
E, o yüzden ha hani sana göre de üstünlükleri var. E yani Wilford'un çok bir şansı yok.
Yani Wilford bundan sonra ilk başta e, sar-, bizim o Snowpiercer'daki sarışın ablanın dediğine gelmek zorunda kalacak. Yani bir noktada artık diplomasi abi. Savaşamıyoruz biz. Diplomasiyle çözeceğiz bu işi. E, kabul etmek zorunda. Çünkü yakışır şansı kalmadı.
Yani.
Oradaki sahneyi söyledim ama yine çok hoşuma gitti. Ben çok güzel bir detay olduğunu düşünüyorum. Kontrolcülüğünü çok güzel gösterdi o son sahnede.
Tabii.
Yani kız diyor ki başka şansım yok, ne yapayım? Hayır. Emri ben vereceğim. Yani adam o kadar takmış ki kafaya artık emir vermeyi.
E yani işte Melanie'nin dediği olaya geliyor dediğim gibi yani.
Çok güzeldi yani.
Hani adam kafayı bozmuş, kontrol manyağı yani. Ee, ki muhtemelen eğer Melanie şey yapmamış olsaydı işte içerekten, e, şey yaparaktan, hatta belki kendisini vuraraktan e, çoktan ölmüş olacaktı.
Evet.
Melanie kovdu diye Melanie'den intikam almalıyım, işte trenimi geri almalıyım diye o hırsla e, ben buraya kadar geldiğini düşünüyorum.
Hayatta kalmış.
Tabii o hırsla buraya kadar geldiğini düşünüyorum. Yoksa belki Melanie trenden atmasa hiç, adam belki üç gün sonra içe içe ölecek yani.
Ya, ya oğlum zaten geldi. İlk şey dedi ki bira var mı? Bir tane ben biracı kaçırtmıştım dedi.
Yani.
Bak bir de bak hani bak biracı kendi almamış. O da güzel bir detay. Kaçırttım dedi biracı. Yani aldım zorla hani adamı.
E yani.
<laughs> Yaşıyor mu hala diye soruyor. Adamın yedi yıl geçmiş oğlum. Bir gemiye ne oldu? Trene ne oldu? İnsanlar ne bir soru sor. Hayır. Biracı yaşıyor bu. <laughs> Ya senin derdin bu mu gerçekten? Şu yedi yıl sonra.
Ya bence olay Melanie'nin hani bir şey söylemeyecek olmasına kaynaklanıyor yani.
Ha belki. Olabilir aynen. Yani o da söylemeyeceği belli zaten. Yani niye söylesin? Sevmiyor çünkü Wilford'u. Bir kızını almış.
E yani.
Artık bu saatten sonra hiç söylemez. Ha bir de şey kapatmadan şunu söyleyeyim. Melanie'nin kar toplaması abi bu sezonun belki ikinci yan konusu olabilir.
Hı.
Çünkü dışarıda gerçekten kar yağabiliyorsa hava ısınmaya başlamış demektir. Bu bir şey çıkar mı buradan?
Ya şöyle şimdi e, yani sonuçta ısı ölçerleri var. Benim anladığım.
Evet.
Doğru mu? Eğer dışarısı eksi yüz yetmiş bir derece diyorsa adam hani bilerek konuşuyor olması lazım diye düşünüyorum.
Yani,
Ya da hani tüm tüm dışarıdaki işte havayı ölçen e, şeyleri mi bozuldu acaba?
yani.
Termostatları mı bozuldu?
Ya.
Ha, öte yandan eğer kar yağıyorsa e, ya hava ısınıyor ya da başka bir olay var.
Değil mi? Yani kar yağması normal bir normal bir kar yağması değil belki de gerçekten. Çünkü dünya felaket uğramış.
Yani hani işte detayını bilemiyoruz. Bilmiyorum ama ya bakacağız, göreceğiz yani.
Ya o da bu sezonun konularından bir tanesi olacak muhtemelen. Çünkü böyle karları toplayıp cebine attı, bakalım ne çıkacak oradan.
Yani e, muhtemelen tabii yani o kadar gösterdiklerine göre e, sezonun ikinci yarısı için falan bir e, setup olabilir.
Olabilir. Benim diyeceğim başka bir şey kalmadı. Ben bölümü beğendim. Sana bırakıyorum.
Benim de yok.
Var mı bir şey?
O zaman Deniz bölüme e, beş tane şey üzerinden, Yüzüklerin Efendisi'nde ölen Sean Bean üzerinden kaç tane e, Yüzüklerin Efendisi'nde ölen Sean Bean veriyorsun abi?
Ben bunu öncelikle bir üzülerek Boromir diye ağlamak istiyorum öncelikle. Sonra dört diyorum. O da çok güzel. Sean Bean'den. Bir puanı Sean Bean'den. Yoksa üç verirdim. Ama bir puan adam oyunculuğuna verdim.
Ya uz- uzun zamandır ben Sean Bean'i bir yerde gördüğümüzü de hatırlamıyorum bu arada. Ee,
Ben de görmüyordum. Yani en azından kaliteli bir içerikte görmüyordum. Yani oynadıklarında çok kötü kötü filmler oynuyor son zamanlarda.
hı. Yani ben Sean Bean için iyi bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ben de yani üç buçuktan dört diyeyim abi ya.
Yani.
Dedikten sonra bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.